Demo ekrana hoş geldiniz. Windows Hızlandırma serisinin bu yeni videosunda ayarlar menüsündeki en ince detaylara beraber bakıyoruz. Bu videoyla beraber toplam beş bölümde ayarlar menüsünü didik didik edeceğiz. Önceki iki bölümü izlediyseniz bilgisayarınızda gözle görülür değişiklikler bekleyebilirsiniz bundan sonra. Ayarlar menüsüne geçmeden önce görev yöneticisinden önemli iki ayar gösterelim. Görev yöneticisinden ayrıntılara gidin ve herhangi bir işlemi seçin. Ardından işleme sağ tıklayın ve öncelik ayarlardan önceliğini istediğiniz gibi ayarlayın. Örneğin yüksek güç tüketen bir oyunu en yüksek seçeneklerden biriyle ayarlayabilirsiniz. Diğer taraftan gereksiz hizmetleri düşük öncelikte tutmanızı tavsiye ederiz. Bir de benzeşme ayarlamaya bakalım. Bilgisayarınız çok çekirdekli de olsa bazen fazla C P U kullanımını azaltmak istersiniz. İşte bunun için seçtiğiniz işlemin hangi çekirdekleri kullanmasını istediğinizi buradan seçebiliyorsunuz. Az önceki örnekler burada da geçerli olabilir. Şimdi ayarlara geçelim. Sistem ve monitör dedikten sonra gelişmiş görüntü ayarlarını seçelim. Burada yenileme hızı adlı bir bölüm göreceksiniz. Burada hertz değerini yüz yirmiden altmış veya yetmiş beş, yetmiş beşten altmış gibi bir değere çekebiliyorsanız çekin. altmıştan aşağı değerler görselliği ciddi anlamda düşürebileceği ve video oynatımı sırasında sorun yaratabileceği için onları tavsiye etmiyoruz. Ayarı buradan da yapmanız mümkün tabii. Şimdi önemli kısımlardan biri olan grafik ayarlarına geçelim. Ekran kartınıza güveniyorsanız donanım hızlandırmasını açabilir. Monitör bölümünde uygulamalara göre performans belirlemeye bakalım. Microsoft Store uygulamalarını veya Store'da bulunmayan ve dışarıdan indirdiğiniz oyunları ve uygulamaları seçecek çift ekran kartınız varsa güç tasarruflu, yüksek performanslı veya Windows'un kararına bırakılmış olarak seçmeniz mümkün. İlerleyen süreçte tercihlerinizi değiştirebilir veya kaldırabilirsiniz. Ses bölümünü önceki videoda anlattığımız için geçtik. Üçüncü adımımız bildirimler ve eylemlerde. Bildirimlerinize daha hızlı ulaşmak için gereksiz hızlı işlemleri kaldırmanızı tavsiye ederiz. Önemli bildirimleri alabilmek için bildirimleri tamamen kaldırmanızı tavsiye etmesek de bazı düzenlemeler yapmalıyız.
Bu anlamda kilit ekranı bildirimlerini, anımsatıcı ve aramaları, tavsiye ve ipuçlarını kapatmanız yararlıdır. Aşağıdan da sizi kesmemesi için hangi uygulamalardan bildirim alacağını seçebilirsiniz. Odaklanma yardımı ve bildirimlerle ilgili ayrıntılı ayarlar için şu an sağ üstte çıkan karttan hazırladığımız ayarları kullanabilirsiniz. Pille devam ediyoruz. Cihazınızı pilde kullanıyorsanız pil tasarrufunu zaman zaman açık tutmanız fayda sağlayacaktır. Otomatik ayarları batarya performansınıza göre değiştirebilirsiniz. Depolama özellikle disklerde yaşanan problemlerin kaynaklarından biri. Akıllı depolama özelliğinin açıklamasını okuyun ve kullanıcı tipinize göre açıp açmamaya karar verin. Otomatik çalıştırma, periyotları belirleme işlemlerini buradan yapabilirsiniz. Ya da her şeyi elle yapmak isterseniz geçici dosyaları seçin ve bekleyin. Taramadan sonra istediğiniz başlıkları seçerek temizleyebilirsiniz. Biz burada geçici dosyaları sildik ama siz diğerlerine de bakabilirsiniz. Sürücüleri en iyi duruma getirmeye baktığımızda ise bir sürücüyü seçtikten sonra önce çözümle, sonra en iyi duruma getir demenizle beraber diskinizin yazılımsal bakımını yapmış olacaksınız. Diğer taraftan bu disk en iyileştirmeleri otomatik yapılıyor. Zamanlama sıklığını ve önceliği değiştirmeniz sağlanıyor. Ben elle yaparım derseniz zamanlamaya göre çalıştır tikini devre dışı bırakın. Tablet modu ayarlarında oturum açtığımda tablet modunu asla kullanma ve tablet moduna geçme seçeneklerini işaretleyin. Diğer ayarlarda burada gösterdiğimiz gibi olsun. Çok görevli işlemler işimizi kolaylaştırdığı kadar kaynak tüketimi de yapıyor. Pencere tutturma ne derseniz burada iki adet örneğini gösterdik. Buradaki seçenekleri deneyerek siz de kullanmak istemediğiniz tutturma yardımlarını devre dışı bırakabilirsiniz. Zaman çizelgesi görev çubuğunun sol altında, arama simgesinin yanında bulunan bir araç. Çoğunuzun kullanmadığının farkındayız. O yüzden geçmişinizin depolanmasını engellemenizi tavsiye ederiz. Alt-Tab kombinasyonu işleri hızlandırıyor bildiğiniz gibi. Ancak Microsoft Edge kullanıyorsanız geçtiğimiz aylarda gelen yeni özellikle Edge sekmeleri Alt-Tab'da gösterilmeye başladı. Bunu engellemenin yolu yalnızca açık pencereler seçeneğini işaretlemek. Böylece daha hızlı Alt-Tab yapabileceksiniz.
Bu kategorideki son işlemimiz sanal masaüstleri yerine yalnızca kullandığımız masaüstünü seçmek olacaktır. Kablosuz ekranlarla alakalı isteğe bağlı özelliklere ilerleyelim. Burada değişiklik yapabilmemiz için isteğe bağlı özelliklerden kablosuz ekran modülünü yükleyin. Daha sonra alttaki seçenekleri keyfinize göre düzenleyin. Paylaşılan deneyimlerde yakın paylaşım özelliğini gereksiz yere açık tutmamanızı öneririz. Cihazlar arası paylaşımda kapalı tuttuğunuzda fark yaratacak özelliklerden. Pano geçmişi özelliği aslında bizim de kullandığımız ve yararlı bir özellik. Örneğini size şöyle gösterelim. Ancak bu, görev yöneticisini kontrol ettiğinizde maalesef kaynak harcayan bir kolaylık. Size gerekli değilse kapatın gitsin. Cihazlar arasında eşitleme yapmamanız ve pano geçmişinizi temizlemeniz de önemli. Uzak masaüstü sadece Pro sürümde kullanabilen bir özellik. Siz Pro sürümdeyseniz kapalı kalmalı. Son olarak tanımadığınız kullanıcılar varsa buradan kaldırmanız yararınıza olur. Üçüncü bölümün sonuna geldik. Serinin devamında veya farklı videolarda ve paylaşımlarda görüşmek dileğiyle.